Bak kırk yılın başı bir niyet ettim. Program yazdım size. Ara tatilde yapın diye. Okullar kapandı ya. Böyle bir şey olamaz. Bizim beklediniz, ne yaptınız? Ondan sonra bir an coşan bir grup oldu. Yok okullar kapandı, önemi kalmadı hiçbir şeyin falan filan. Ya bir sakin olun, bir durun ya. Bir durun. Neyse siz sakin ola durun. Ben de size bugün bu videoyu niye çekiyorum ondan bahsedeyim. Biliyorsunuz ki yeni gelişmeler oldu. Haberler çıktı, yasaklar geldi, okullar kapandı, şöyle oldu, böyle oldu. Şimdi bunun üzerine biraz konuşmamız gerekiyor. Bu bizim Y K S sürecimizi nasıl etkileyecek? Bundan sonra hangi adımlar atmamız lazım? Nasıl yaparsak daha verimli olur falan fistan. Daha uzattıkça uzatabilirim. Gerek yok. Bundan bahsedeceğiz evet. E, hazırsanız. Şimdi bugün değineceğim ilk konu şu ara tatil kamp olayını bir kapatalım önce. Bu gelişmelerden sonra bir de tam lök diye ara tatilin ortasında geldi bu gelişmeler. Sizin de biraz motivasyonunuzu, konsantrasyonunuzu dağıtmış olabilir. Ki belli ki dağıtmış. Çünkü şöyle yorumlar okudum. İşte yok artık hiçbir önemi kalmadı ara tatilin falan gibisinden böyle bir dünya yorum okudum. Artık hani iş şeye gidecekti yani. Yok havadan uçak uçtu, yok şuradan sinek geçti, ara tatil programının önemi kalmadı. Oğlum ne kadar meraklıymışsınız ara tatil kampını hiç etmeye ya. Ya bir durun. Bahane üstüne bahane. Yapacağıma pişman oldum ya. Şimdi işin şakası bir yana bu program ara tatil kampı diye geçiyor. Ama niye öyle geçiyor? Ara tatil olduğu için öyle geçiyor. yirmi dokuz Ekim olsa yirmi dokuz Ekim programı derdim yani. Buradaki kilit nokta sizin o programa uyup oradan verim almanız. Zaten verim almak üzerine kurulu. Az zamanda çok şey başarmanızı isteyen bir program. Yani bu yaptığım program. O yüzden de yok ara tatil sonrasında okullar kapanmış, yok dershaneler kapanmış. Bunun hiçbir önemi yok. Yani ara tatilin önemi azaldı diyen bir tayfa da var. Ya da işte bu gibi tatillerin genelleme yapmak gerekirse. Şimdi tam da bu tayfaya sesleniyorum. Ya ara tatilin önemi azalmadıysa, ya diğer günlerin önemi arttıysa ne olacak? Ne oldu? Bir kaldın. Heh. İşte zaten bahsettiğimiz nokta bu. Biz hep mesela burada derece öğrencisi deyip duruyoruz ya. İşte bu derece öğrencilerinin diğerlerinden tek farkı sadece oturup daha fazla çalışmak değil. Olaylara, yeni gelişmelere diğerlerinden daha farklı bakıyorlar. Daha pragmatik yaklaştıkları için aslında onlar bir yerde derece öğrencisi. Daha doğrusu diğerlerinden daha farklı bir noktada şu anda. Sizden istediğim şey aslında bu. Biraz bakış açınızı değiştirin şu konulara. Ara tatilin önemi azaldı diye bir şey yok. Artık her gün önemli oldu. Yani zaten önemliydi. Şu an kat kat önemli oldu. Neden? Çünkü artık okula gitme süreniz kısaldı. Git gel yapmıyorsunuz. Daha çok evdesiniz. Bu da demektir ki daha uzun sürelerle çalışma imkanınız mevcut şu anda. Şimdi peki bu neden önemli? Yani sanki Ayşe'ye Fatma'ya arttı da Mahmut'a Emre'ye artmadı mı? Niye böyle bir yaklaşımdayız? Onun da sebebi şu. Şimdi dostlar biliyorsunuz ki bu Y K S sürecinin sonunda gidilecek yer belli. Yani zirve belli. Nedir o? T Y T yüz yirmi net, A Y T seksen net. Yani sen hiç hayatında T Y T'den yüz kırk net, A Y T'den doksan net yapan bir insan gördün mü? Göremezsin. Yok çünkü. O yüzden de şu algıyı kafanızdan kırın diye söylüyorum. Sizden önde olan adamlar. Gidecekleri yer belli. Sizin de belli, onların da belli. İşte yüz yirmi net T Y T, seksen net A Y T. Daha ötesi yok bunun. O yüzden mesela adam istediği netleri Ocak ayında yapmış olsun. Demektir ki altı ay boyunca o netini koruması gerekiyor. Aynı nette sayıp duracak eğer zirvede bir öğrenciyse bu öğrenci. Adam bu netlere, yani zirvedeki netlere Mart ayında ulaştıysa o zaman da üç ay boyunca aynı nette kalacak demek. Yani senin gelişimini etkileyecek bir faktör yok. O adam artık aynı yerde duruyor. Sadece kendi performansını, kendi netini, bulunduğu konumu korumaya çalışacak. Senin için de sen eğer kendini onlardan geride görüyorsan ne yapman lazım? E sen bir kere bulunduğun konumu korumaya çalışma. Gerek yok yani. Yoksa bir cacık olmaz belli. İlerlemeye çalışacaksın. Şimdi gelelim benim bir önceki bahsettiğim konuyla ilgisine. Senin onlarla aranda bir fark var ve bu farkı kapatman için senin zamana ihtiyacın var. Şu anda sana verilen zaman arttı aslında. Yani sınavın zamanı belki değişmedi, ileri geri kaymadı ama en azından çalışabileceğin süre arttı. Bu yüzden de demin söylediğim şeye geliyoruz. Adamlar şu an bırak olduğu yerde kalsın. Onların gideceği yer kısıtlı. Senin daha önünde yol var. O yüzden sana yolda mümkün olduğunca ilerlemeye bakacaksın. Hatta ve hatta size direkt bizim içimizden bir örnek vereyim çok kısa. Mesela bizim aramızda Kaan, ben, Volkan. Volkan istediği netlere aramızda en erken ulaşan kişiydi. Bizden belki üç dört ay ilerideydi o konuda. Peki sonrasında ne oldu? Tam da şu an olduğu gibi. Bir karantina girdi, yasaklar geldi, okullar kapandı. Ondan sonrasında biz eve kapandık ve var gücümüzle çalıştık. Şimdi Volkan istediği nete ulaşmıştı zaten. Ne yaptı? Bulunduğu konumu korumaya çalıştı. Ki bunu çok güzel yapmış ki sonunda istediği yere yerleşti. Biz Kaan'la ne yaptık? Önümüzdekilere yetişmek için daha fazla gaza bastık, vitesi arttırdık. O yolu üçer beşer adımlarla artık aşağı aşağı aramızdaki farkı kapattık. Ve sene sonu geldiğinde de hepimizin bulunduğu konum birbirine yakın oldu. Ki sınav anından dört beş ay önceye gidersek bizim aramızda dağlar kadar fark vardı. İşte bu bir örnek mesela. Siz önünüzdeki yolu artık ilerlemek için kullanmanız lazım. Size demiştim ki bu ara tatiller, sömestrler güzel tatillerdir. Eğer fırsata dönüştürmeyi becerebilirseniz ilerlemeniz açısından çok etkili olacaktır. Şimdi ne söylüyorum? Şimdi artık her gün böyle oldu. Ki zaten böyle olanlar vardı ama şu anda herkesin okulu kapandığı için daha net konuşabiliyorum. Artık hepinizin çalışmak için önünde uzun bir zaman var. Bu zamanı aranızdaki farkı kapatmak için iyi kullanın derim. Şimdi videoyu kapatmadan önce size kısadan bir hisse, bu da videonun altını taktiği olsun. Hani diyorsunuz ya mesela biz verimli çalıştığımızı nasıl anlayacağız? Hani önümüzdeki yetişiyor muyuz? Daha mı geri düşüyoruz? Konumumuz ne? Bunları nasıl anlayacağız? O akşam güzel çalıştınız, bitirdiniz. Kafanızı yastığa koydunuz. O aşamadan sonra kendinize eğer ben bugün daha iyisini yapabilirdim diyorsanız geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi. Bak bu ara ara olur. Ya sonuçta makine değiliz biz. Herkesin zaman zaman bocaladığı, verimsiz geçirdiği günler olabilir. Ama bu her gün oluyorsa geçmiş olsun. Ama eğer sen kafanı yastığa koyduğunda diyebiliyorsan ki ben bugün elimden gelenin en iyisini yaptım.
Bunun daha ötesi olmazdı. Bütün gücümü sarf ettim. Benim için en iyisi buydu. O noktadan sonra bak sen dahil hiç kimsenin sana laf etmeye hakkı kalmaz. Çünkü sen elinden geleni yapmışsın. Sonrasında bak başarırsın başaramazsın ayrı mesele. Bunun garantisi yok tabii ki. Temennimiz tabii ki başarman yönünde, emeklerin karşılığını alman yönünde olur. Ama eğer başaramazsan da o noktadan sonra bak sen dahil diyorum kimsenin sana laf söyleme hakkı kalmaz. Kendinin bile. O yüzden senden istediğim her günün sonunda o ilk söylediğim ben daha iyisini yapamazdım cümlesini kurman. Daha doğrusu kurabilmen. Bunun için de ne yapman gerektiğini çok iyi biliyorsun. E bugünlük Lise beşten bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.